Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Annecy son haftalarda dikkat çekici bir performans sergiledi. Özellikle ev sahibi olduğu karşılaşmalarda oldukça istikrarlı bir oyun ortaya koydu ve bu maça moral getirdiğini söylemek yanlış olmaz. Diğer tarafta Amiens S C, son maçlarda istikrarsızlıklarını ortaya koydu ve savunmada büyük boşluklar verdi. Ki takımın da gol yollarında etkili olabileceği bir karşılaşma olması beklenen bu maçta skor tahmini zor. Ancak Annecy'nin form durumunun rakibine kıyasla daha yüksek olduğundan ve genelde güçlü bir ev sahibi olduğu bilinen bu takımın karşılaşmayı kazanma ihtimali göz ardı edilemez. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.